Merhabalar. Ben bu sene Edubucks'la oğlumu Kanada'ya gönderdim. Şu an hala orada. Çok endişeliydim. Tabii ki 10. sınıfta okuyacaktı. Daha henüz 15 yaşında. Yani gönderip göndermeme konusunda oğluma güvenim sonsuzdu. Ama tabii ki bir sürü soru işareti vardı. Kalacağı aile konusunda, o eğitimi konusunda, yalnız başına nasıl yapabileceği konusunda. Fakat Edubucks ve Safa Bey ve tüm ekip inanılmaz ilgiliydi. Yani onu buradan çıkıp Kanada'ya ailesinin yanına yerleştirene kadar hep her an yanlarındalardı. Ve daha ondan sonraki süreçte de, devam eden süreçte de sürekli iletişim halindeler. Gerçekten çok ilgililer. Çok fazla başta soru işaretim olmasına rağmen şu anda diyebiliyorum ki yani daha 2,5 ay falan oldu. İyi ki göndermişim. Yani gözünüz kapalı güvenebilirsiniz. Hepsi işlerini çok iyi yapıyorlar. Çok ilgililer. Yani götürüp yerleştirdikten sonra bile ne zaman bir sıkıntısı olsa, ne zaman bir sorunu olsa biliyorum ki Edubucks yanında. Ben çok memnunum. İyi ki Edubucks seçmişim. Safa Bey'e de tüm ekibine de çok teşekkür ediyorum. Kendim ve oğlum adına. Ve bu tercihi iyi ki yapıp göndermişim.
Merhabalar, ben Filiz Özel, Ziya Görkem Özel'in annesiyim. Biz Ziya Görkem'in yurt dışına gitmesiyle ilgili bir düşüncemiz vardı zaten. Fakat bu konu Edubucks ailesiyle tanışınca daha da netlik kazandı. Fakat yine de uzun dönem mi gitmeli yoksa kısa dönem mi gitmeli ile ilgili endişelerimiz vardı. Çünkü sonuçta tanımadığı bir ülkeye gidecekti, tanımadığı insanlarla birlikte olacaktı. Bunu yapabilir mi, yapamaz mı gibisinden düşünüyorduk. Biz bu yüzden kısa dönem gitmesini uygun gördük. Bir kendini denesin, nasıl yapabiliyor mu, oraya alışabilecek mi, oraya uyum sağlayabilecek mi diye. Ve kısa dönem olarak gönderdik. Tabii ki yine de bu endişeler devam ediyordu. Daha sonra çocuklar oryantasyon kampına katıldılar. Bu kamptan sonra ve Sefa Bey ve ekibiyle görüşmelerimiz sonunda biraz daha rahatladık. Çünkü onlar buradan uçağa binmesinden, oradaki süreçte ve eve dönünceye kadarki süreçte hep yanımızdalardı. Bu yüzden onlara tekrar teşekkür ediyorum. Bu bizim için çok değerliydi.
Merhaba, ben Oğuzhan İyigün. 11. sınıfım. Kanada Newfoundland'da Edubucks sayesinde Akademik Ay programıyla gitme şansı buldum. Evim okula çok yakındı ve aile gerçekten çok iyi ilgilendi benimle. Bütün ihtiyaçlarımı giderdiler. Ve okulda yeni arkadaşlar edindim. Yeni bir kültüre tanık oldum. Bence herkesin yaşaması gereken bir tecrübe. Teşekkürler. Bu kadar.
Biz de aile olarak gidiş ve dönüşlerindeki endişelerimizin yersiz olduğunu anladık. Edubucks bu konuda bize çok yardımcı oldu. Çocuklarımızın iletişim konusunda. Rahat bir şekilde gittiler. Aile de gayet iyiydi. Herhangi bir gözümüzün arkada olma durumu olmadı. Bir ay güzel bir deneyimdi. Hem bizim için hem oğlum için. Bunun için teşekkür ediyoruz Edubucks'a.